Burada özellikle ağrıları anlatmak istememin nedeni hastaların çünkü ilk diş problemiyle ilgili hissettikleri şey bu. Yani orada bir rahatsızlık hissediyorum, hafif ağrı, acaba gitsem mi gitmesem mi hekime diye orada bir şeye başlıyorlar. O yüzden ağrıları çeşitlerini tanıması adına biraz birkaç şey anlatmak istiyorum. Şimdi her ağrı dişten kaynaklanmayabiliyor. Dişte bazen çürüğün derinleşmesiyle, pulpaya ulaşmasıyla bir ağrı başlayabiliyor. Diş kendisini hissettirebiliyor bu ağrıyı. Onun dışında diş ya da diş etinde travmalar olabiliyor. Onlar da diş ağrısına neden olabiliyor. Hatta bruksizm hastalarında bir de üzerine kuru yemiş tüketimi vesaire olduğu zaman bile diş ağrıları hissedilebiliyor. Böyle birkaç gün devam eden, sonra tabii kesilebilen.
Evet, ben de var hocam. Sürekli maseter botoksu yaptırıp toparlamaya çalışıyorum.
Evet.
Böyle gerçekten beynimde hissettiğim ağrılar oluyor. Anca
Evet, yani sadece dişten kaynaklanmıyor. Orada kaslardan ve kemiğe gelen, dişlere gelen yükten kaynaklı bir ağrı var.
evet. Bir de hani yüzün şeklini de bozuyor tabii ki, değil mi?
Çürük nedeniyle olan ağrılar bir süre hafif hissettirebiliyor kendisini ama derinleştiğinde, pulpaya ulaştığında artık kesilmeyen sürekli bir ağrı haline gelebiliyor. Bizim en çok kliniğe hastaların başvurduğu anda bu an oluyor. Aslında bundan önceki dönemde hafif hafif bir şekilde hissedilmiş olabiliyor. Onlar da başvursalar çözüm daha kolay olabilir. Travmadan kaynaklı ağrılar birkaç gün devam ediyor, ondan sonra kesiliyor. Yani sürekliliği olmuyor. Bazen yediklerimiz nedeniyle diş etinde küçük yaralar oluşabiliyor ya da bazı hastalarda bazı vitamin eksikliklerinde aftlar oluşabiliyor. Aftlar bile diş ağrısı gibi ağrı hissettirebiliyor. Aslında orada önemli olan ağrıyı, yani ağrı bir tür tepkidir aslında. Yani orada bir tepki var. Vücut ya da dişim bana bir tepki veriyor. Bunu bir dinlemek ve ne olduğunu görmek adına bir kontrole gidilebilir. Yani erken, ne kadar erken dönem o kadar faydalı olacaktır. Çünkü bu ağrının daha ertelendiği dönemlerde eğer çürükten kaynaklı bir ağrı yaşıyorsak bu pulpaya ulaşan o çürüklerde ağrı kesilmeyecek. Hatta dişin kökü enfekte bile olabiliyor artık hani. Ama dediğim gibi her ağrı da şey değil, çürükten kaynaklı olmayabiliyor. Bir de bazen diş ağrıları yansıyan ağrılar şeklinde de karşımıza çıkıyor. Yani bazen hasta geliyor kliniğe, ya üst dişim ağrıyor bir bakar mısınız? Hayır, hiçbir şey yok. Alttaki dişinde çürük olabiliyor. Başka bir problem olabiliyor. Diş ağrılarının da böyle bir şeyi var. <laughs>
Birbirini böyle etkileme durumu var aslında.
Evet, etkileme durumu var.
Zincir şekilde gidiyor.
Zincir şeklinde gidiyor. Bazen işte trigeminal nevralji dediğimiz bir ağrı türü var. Yani dişlerin hiçbirinde bir problem yok ama bir sinirin bir şekilde uyarılması nedeniyle gelişen bir ağrı var. Ağrı çok değişken olabiliyor. Yani her halükarda bir erken dönem bir muayene olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi tabii ağrıları konuşuyoruz. Diş ağrısı, işte kaslardaki ağrı, çene ağrıları. Yani birbirinden farklı ağrılar var aslında. Şimdi diş ağrısıyla çene ağrısını birbirinden nasıl ayırt edebiliriz?
Evet. Zamanları aslında çok bize küçük tüyolar veriyor. Çene ağrıları genelde bütün gece dişlerimizi sıktığımız için sabahları kendisini hissettirir.
Tecrübe konuşuyor bu konuda.
Ağzınızı açmakta zorlanırsınız. İlk kahvaltıda ilk lokmayı çiğnerken böyle biraz ağrıyı hissedersiniz. Bu bir kriter. Diş ağrıları da ağırlıklı olarak hani akşam gece biraz daha vücut salgılarıyla o ağrıyı tetikleyebiliyor. Gece ağrıları daha çok olur.
Tüm ağrıların gece arttığını düşünüyorum.
Evet.
Mesela öksürük de öyle değil midir? Yani hani gündüz daha pasifize geçer, gece birdenbire zorlamaya başlar.
Evet, evet. Evet.
O yüzden bir diş de öyle. Yani diş ağrıları gece çok artabiliyor.
Evet. Histamin salgısı bu vücuttaki şeyi arttırıyor. Gece ağrılarının artmasına neden oluyor. Aynı şekilde ben de öyle <laughs> düşünüyorum öksürükle ilgili. Gece artıyor. Bazen hiçbir şey olmaz ama bir uyaran geldiğinde sıcak ya da soğuk bir şey içtiğinizde ağrı olabiliyor. Bunlar genelde diş ağrılarından, çürük ağrılarıdır. Tatlı bir şey yediğinizde daha lokalize bir yerde ağrı hissediyorsak bu çürük, çok da tam derinleşmemiş bir çürük belirtisidir aslında. Tabii bunları kayda almak lazım, ikisi arasındaki farkı. Çene ağrıları yine çift taraflı ve yaygın olur. Diş ağrıları daha lokalizedir. Yani bölgesel karşımıza çıkar.
Çene ağrıları biraz şakaklara vurabiliyor aslında. Ben çok şakağımda hissediyorum hocam. Bilmiyorum, şu an kendimden örnekler vermek zorundayım bu konuyla ilgili.
Ya aslında şöyle, bu ağrıların çoğu çene ağrıları ve günümüz ve stresle çok aslında özdeşleşen ağrılar. Yani bruksizm eşittir neredeyse stres demek. Günlük hayatımızda çok stresli. Hepimizin daha sık yaşadığı ağrı bir tür çene ağrıları aslında. O yüzden masater botoksları ve plaklarla <laughs>
Vazgeçilmezim hocam. Biz de klinikte çok yapıyoruz ama artık gerçekten Çok fazla danışan da bu konuda çok bilinçli.
Evet.
Çünkü diş hekimleri yönlendirebiliyor. Çünkü her hekim biliyorsunuz çok yapmıyor. Yapanlar da var ama hani danışan geldiğinde birincisi gerçekten hasta konforu için çok önemli. Çünkü o ağrılar yok oluyor. İkincisi bir de estetik bir tarafı var. <laughs> Hani o kare yüzü yumuşatıyor, daha feminen bir hale getiriyor. Ben hep öyle söylüyorum. Maseter botoksunu deneyimledikten sonra gerçekten vazgeçemiyoruz aslında.
Bir de daha hızlı sonuç alınabiliyor.
Evet, evet, çok hızlı sonuç alabiliyoruz.
Yani daha erken sonuç alınıyor. Çünkü diş sıkma bir kronik bir rahatsızlık. Plaklarla bir süre kullanıyor hasta ama yine o kas tonusu değişmiyor. Yine kas kuvveti aynı kuvveti uygulamaya devam ediyor. O yüzden yani maseter botoksta o bir kas pasivize olunca bir ara bir hızlı bir rahatlama oluyor.
Tabii çok doğru ellerde yapılması lazım uygulamanın.
Kesinlikle.
Aksi takdirde değil mi?
<laughs>
Ben çok örneğini dışarıda gördüm. Biraz merdiven altı salonlarda yapılmış sanıyorum. Tabii çok önemli kaslarımız olduğu için o maseter bölgesinde kaydıranlar olabiliyor. Gülüşler bozulabiliyor.
Simetri çok önemli zaten.
Çünkü simetriye dozu fazla kullanılmış. Yani o yüzden böyle hani o ağrıdan kurtulayım derken gerçekten asimetrisi olan, işte gülerken ifadesi bozulan çok fazla kişiyle karşılaştım.
Aslında maseter botoksu böyle dışarıda yapmaktan biraz hani bilinçsiz kişiler çok yapmak istemeyecekleri bir botoks diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir kas kütlesini bloke ediyorsunuz. Yani diğer botoksta daha ince kas grupları biraz daha şey yapabiliyorsunuz ama maseterde bayağı geniş bir kitleyi bloke etmek o gerçekten şey istiyor, önemli bir konu. Kesinlikle emin ellerde yapılması gereken.
Hocam tırnak salonlarında bile botoks yapıldığını düşünecek olursak merdiven altı yerlerde gerçekten fazla cesaretli kişiler zaman zaman bu tarz hiç de uygun olmayan uygulamalar yapabiliyor ki kişilerin canı çok yanıyor. O yüzden ekran başındaki izleyicilerimizi ben bir kere daha uyarmak istiyorum.
Evet.
Lütfen her işin uzmanına gidelim efendim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya bir de bildikçe, şimdi bilmeyen kişiler daha cesur olabiliyor ama öğrendikçe
Değil mi? Komplikasyonlarını görüp aslında biraz daha tedirgin yapıyorlar yani.
Tabii tabii tabii. Evet evet, biraz daha güvenli alanda kalmayı tercih ediyorlar. Kesinlikle yani bilgi kıymetli bir şey.
Burada tabii diş ağrılarının nasıl, tabii ağrı kesiciler veriyoruz ama başka yöntemler var mıdır ağrı kesiciler dışında?
Diş ağrıları eğer şeyse
Nasıl giderilir?
kas ağrısı, yani kas nedeniyle işte kas gevşeticilerle ya da diş ağrı kesicilerle bir nebze fayda sağlayabiliyoruz ama çürük genelde uyarana açık olduğu için çürük gibi ağrılarda tedavi etmemiz gerekiyor her tür.
Mutlaka o boş alanı kapatmak lazım değil mi?
Evet evet, yani o işte ilerlemiş çürüğü temizleyip orayı kapatıp restore etmek lazım. Hani gerekirse de kanal tedavisi yapılması gerekiyor. İşte diş eti travmalarında biraz daha işte hastaya palyatif şeyler önerebiliyoruz ama onlar biraz daha kendiliğinden iyileşen yaralar oluyor. Çünkü ağız ortamı aslında beslenmesi ve tükürüğün yıkayıcı özelliği olduğu için son derece bir ortam. Yaraların hızlı iyileşebildiği bir ortam.
Evet.
Onun dışında işte eğer kötü restorasyonları varsa bazen şey bile hastanın dişinde çürük yoktur, travması yoktur. Yanlış kötü restorasyonlar bile araya yiyecekler sıkıştıkça diş ağrısına neden olabiliyor. Yemeklerden sonra başlayan ağrılardan bir şey de bu oluyor. Yani araya uyumsuz restorasyonlardan kaynaklı diş ağrıları olabiliyor. Yani onları değiştirmek lazım, yenilemek lazım. Yine de yani her türlü her şekilde diş hekimine <laughs> gelmesi
Görünmek gerekiyor, değil mi?
Mutlaka görünmek gerekiyor.
gerekiyor.
Evet.
Evet, evet.
Verdiğiniz kıymetli, değerli bilgiler için bir kere daha teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki geldiniz,
ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. İyi ki beni ağırladınız. Teşekkürler.
Her zaman.